Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin yeni bölümünde neler olacak onlardan bahsedeceğim. Yemin dizisinin yeni bölümünde mutlu bölümleriyle devam etmektedir. Reyhan ve Emir çok mutlu durumdadır. Çocuklarının olacakları günü iple çekiyorlar. Emir Reyhan'ı doktora götürür. Hamile olduğu için. Emir çocuğunun sağlığı için çok endişelidir. Diğer yandan e, Yemin dizisine yeni katılan olan oyuncu Cavidan Hanım'ı çok rahatsız etmektedir. Ve e, diğer yandan ise Reyhan çok heyecanlı durumdadır çocuğu için. Ve e, Cemre ise hala hiçbir şeyin hatır, hatırlamıyor ve Talaz'la birlikte yaşamaya devam etmektedir. Kemal ise Narin'le küskünlüklerini geride bırakmaya karar veriyorlar ve e, birlikte hayatlarına devam edecekler. Evet arkadaşlar, e, şimdilik Reyhan ve Emir'in mutlu günleri devam etmektedir. Yeni bölümde de Reyhan ve Emir'i çok mutlu göreceğiz e, ve dizinin tüm karakterlerini mutlu göreceğiz. Cavidan'ı ise çok çok mutsuz göreceğiz. Evet arkadaşlar, daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Hoşça kalın arkadaşlar.